Ve bayram tatlıları tezgahlarda yerlerini aldı, tatlıcı dükkanlarında, pastanelerde, tabii evlerinde yapmayanlar, satın almayı tercih edenler için. Ekranlarınıza getireceğiz o tezgahlardaki görüntüleri. Aynı zamanda bir de bayram tatlıları, özellikle baklava nasıl yapılır bir ustadan tarifine bakacağız.
Evet, aslında günlerdir ekranlara taşıyoruz. Birçok sektörde bayram öncesinde yoğunluk var ama o sektörlerin başında bir de tatlıcılar geliyor. Biliyorsunuz ki bayramların vazgeçilmez geleneksel lezzeti tatlılar arasında baklava ve baklavacılar da bugünlerde oldukça yoğun mesai harcadıklarını biliyoruz. Bizler de şu anda hemen Mustafa Usta'nın yanındayız. Kendisine soracağız siparişler nasıl gidiyor. Baklavalar da bu arada e, iftarda çok az bir süre kaldı ama harika görünüyor. Şimdiden hayırlı bayramlar dileyelim.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Evet.
Baklavacılar olarak bugün bayağı bir yoğunuz. Ee, bir, iki, bir hafta, son bir haftadır yoğun geçiyor ve talepleri yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet, yoğun geçiyor.
Ve bununla beraber stoklarımızı yaptık. Gün içerisinde il dışına gidecekleri gönderdik. Sevkiyatlarımız da var.
Bunlar İstanbul'a mı gidecek? Bu arada kameraman arkadaşım İskender, görüntülerin hızlı hızlı geçme derim. Biraz daha yavaş yavaş gitmende fayda var. Usta çok güzel görünüyor ya.
Evet, tatlarımız güzel. Bunlar İstanbul için. İstanbul dışındakileri sabah gönderdik.
Bunların hepsi sipariş mi bu arada paketlerde olan?
Bunlar hep evet, sipariş. Bir sürü de dışarıda var. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Çift vardiya çalışıyoruz. E, elimizden geldiği kadarıyla e, talepleri karşılamaya çalışıyoruz.
Evet. Nasıl burada şimdi neler var? Mesela ilk olarak şu gördüğümüz tat ne tatı? Hangisi oluyor? Adı ne bunun?
Bu fıstıklı baklava, ince mehrizade dediğimiz. Bu da e, cennet bahçesi, tek tek kadayıf. Ondan sonra
Tek tek bir dakika hızlı geçmeyelim. Elinizdeki neydi?
ince mehrizade spesiyeli.
Buradaki.
Burada e, cennet bahçesi, cevizli baklava, düz, kada, düz kadayıf.
Şöyle elinize alarak göstereyim.
Bakalım. Tek tek kadayıfı sorduk. Midye baklava.
Bu arada bu hızlı geçmeyelim isterseniz. Bu çok güzel görünüyor. Neler var içinde?
Evet, harika. Kaymak ve fıstık bol, e, ince bir hamur. Bu da klasik fıstıklı baklavamız.
Evet. Baklava deyince bizim aklımıza bu arada görüntü olarak bu geliyor.
Aynen öyle.
Fıstıklı. Bir de cevizlisi var.
Klasik baklava. Cevizimiz var. Cevizi de burada.
Şöyle cevizli de gösterelim.
Cevizli olmazsa olmazımız. Ev, evdekiler biliyorsunuz cevizi severler. Bu da yeşil baklava.
Bu da çok iyi. Bu arada şöyle kameraman arkadaşım İskender göstersin.
Dolama. Bakalım.
Evet. İçerisinde neler var şimdi?
Birinci boz fıstık var.
Peki bir şey soracağım. Şimdi hepsine benim dikkatimi çeken şu oldu.
Sade tereyağı var.
Baklavaların hangisine bakarsan bakayım hepsi böyle aşağı yukarı aynı pişmiş ve aynı kıvamda aynı renkte duruyor. Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi burada bir kere göze hitap edecek ki sonra mideye hitap etsin. Kaliteli bir baklavanın olması için e, güzel bir on, güzel bir fıstık, güzel bir tereyağı, sade tereyağı. Ondan sonra bir taş fırında pişecek ve dolayısıyla E, ustaların da güzel olunca,
O zaman şöyle, malzeme kaliteli olacak, usta işi bilecek.
evet.
Doğru mu?
Aynen. Malzeme güzel olursa, ustan güzel değilse bu işin anlamı yok.
İkisinin aynı olması lazım.
İkisi de aynı olması lazım ve güzel bir ekip çalışması.
Peki şunu soracağım. En çok hangisi sipariş geldi? Hangisinin sipariş geldi?
İnce şübiyetimiz efsanedir. Ona geldi bir de ince mehrizademiz. Bu da çok yoğun bir ilgi var.
Şöyle bir daha onu gösterelim. Aha.
Gerçekten de rengi de güzel.
Nasıl oluyor? Şimdi pişirme kısmını da şimdi geçeceğiz.
Şimdi bol fıstıklı, bol fıstıklı ve içi hışırdır ve e, lezzeti bol.
Orayı da göster.
E,
Pişirmesi de önemli herhalde, değil mi?
evet, pişmesi önemli. Bir de şey olmayacak. Yerken insanın keyif alması lazım. Çünkü tatlı keyiftir.
Bu arada yani mide mutlaka e, dediğimiz gibi iyi geliyordur ama göze de çok iyi geliyor.
Evet. Göze de hitap etmesi lazım ki mideye hitap etsin.
Şöyle geçelim o zaman. Şöyle bir öbür tarafa da geçelim.
Geçelim.
Bu arada pişmeye de devam ediyor. Bir yandan da ustalar pişiriyor. Evet, şu anda bir tanesi çıktı. Şöyle geçelim. Şimdi burada ne oluyor? Ocaktan çıktı, ocaktan çıktı.
Evet, şu an biraz altı kızaracak. Çünkü üstü fırında kızardı. Altı da ustamız İbrahim Usta kızartıyor. Kızardıktan sonra şerbetini vereceğiz. Baklavamız hazır olacak.
Ama biz bu yayında bu şerbeti verelim derim.
Verelim.
Verelim mi?
Bir dakikaya kadar şerbet de hazır, hazır olacak.
Bir dakika içerisinde hazır olacak. Bu arada şöyle dönen bir baklava da var. O herhalde hazırlandı artık.
O hazırlandı.
İskender şöyle bu arada göstersin. Şu an ekranları başında olanlar ne güzel baklava diyordur buna.
Evet, bir an önce iftarın olmasını sabırsızlıkla bekliyorlar, biliyoruz. Artık sona yaklaştık.
Siz bu arada İstanbul dışına da gönderiyor musunuz?
İstanbul dışına gönderiyoruz. Baklavanın ana merkezi biliyorsunuz Gaziantep. Gaziantep'e dahi tatlı gönderiyoruz.
Gönderdiniz mi oraya da?
Gönderdik.
Oo, Mustafa Usta orada. Abi yine yeni tepsiler de geliyor.
Evet. İstanbul'un genelinde
Aa, bir de bize bir sürprizimiz var herhalde.
bir sürprizimiz de A Haber'e. A Haber'in bayramını tebrik ediyoruz.
Evet bu arada ama en iyisi de buymuş herhalde.
Evet. En güzellerinden çeşidini seçtik.
Neler var burada?
İnce Mehrizade, ince şöbiyet, klasik e, fıstıklı baklava, prenses baklava.
Mustafa Usta, sen de bu arada ustalığını konuşturmuşsun. A Haber, hayırlı bayramlar.
Evet, hayırlı bayramlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bütün A Haber'in bayramını tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Nice bayramlara inşallah.
Bu arada dediğimiz an geldi. Şimdi şerbette meşhur bir söz var. Duyduğumuzda her zaman diyorlar ki o ses gelecek.
Olay bu.
Evet, şu anda sesi duyuyorsunuz. Çok çok iyi.
Çok iyi. İnce Mehrizade, hışır ve bol fıstıklı, e, tadından yenmez. Bir an önce <laughs> iftar olsun millet, e, iftarda afiyet olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Tatlısıyla buluşsun.
Aynen.
Yarın da bayram artık.
Yarın da bayram.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz size iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar diyoruz. Abine teşekkür ediyoruz.
Evet, Mustafa Karataş, Mustafa Usta bizlerle birlikteydi. Kendisi aslında bu tatlıların nasıl yapıldığını hem sürecini anlattı hem de püf noktasının benim aklımda kalan kaliteli malzeme ve iyi bir usta olması gerekiyor ki kendisi de iyi bir usta. Yoksa zaten bu rengi, bu tadı yakalaması da mümkün olmaz. Bizler de bir kez daha tüm seyircilerimize, tüm ülkemize, tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlayalım. Tatlı tadında bir bayram dileyelim ve söz tekrar size bırakalım.
Biz de şimdi kısa bir reklam arasına gidelim. Saat başında devam edeceğiz.